Kurt denize iner miydi?
Niye? Deniz deyince aklına bir tek fırtına mı geliyor?
Eskiden güzel yazlar da gelirdi. Ben çocukken. Yüzmeyi çok severdim.
Artık hiçbir şeyin tadı yok değil mi?
Öyle. Bitmek bilmeyen bir savaşın içinde gibiyim.
Bize dinlenmek anca mezarda.
Ben bu yolda çok sevdiğimi kaybettim. Bazı gidenler Neslihan için de çok kıymetliydi. O yüzden derdimiz hep ortak sanırdım. Günün birinde Neslihan'ın da o derde dönüşeceği hiç aklıma gelmezdi.
Benim de.
Ya Kurtbey, hayat insanı hep en sevdiğiyle sınıyor.
Kraliçem, işler neden bu hale geldi?
Benim dışımda gelişen şeyler oldu.
Bomba da senin başına patladı öyle mi? Peki Amerikalılar?
Şu anda varlıkları hiçbir işe yaramıyor.
Vay be. Vay hain dünya. Ha Levent. Koskoca Amerika'nın kurtaramadığı kraliçeyi Ejder mi kurtaracak şimdi yani?
Babam.
Hı.
Sınırlar yangın yerine dönmüş. Değil kuş uçmak, yerde yılan bile sürünmüyor.
Ne yapacağız peki?
Kraliçem, müsaadenle bir oyun oynayacağız.
Kime?
Eğer sana bunu söylersem konuşup konuşup benim kafamı karıştıracaksın. Sonra ben başarısız olacağım. O yüzden lütfen beni zorlama. Bırak, güven bana. Ben bu işi halledeceğim.
Ejder, kendine çok güveniyorsun.
Marifetim Allah vergisi.
İzin ver. Seni kurtaracağım.
Tamam.
Ferman.
Buyur baba.
Herkese tekrar haber sal. Dağıttığımız parayı iki katına çıkar. Şöyle söyle. Ejderha tırla elmas taşıyor. Yay bunu bir daha. Hadi.
Tamam baba.
Kraliçem, söz veriyorum. Seni kurtaracağım.
Kraliçeyi elinden kaçırmışsın.
Sen de Ejder diye başkasının peşine düşmüşsün.
Sorma. Oluyor arada böyle kazalar. Heh, keşke bu ara olmasaydı.
Toprağa düşmeden önce son bir iki nefeslik şov yapıyorlar. Nefesleri kesilecek yakında.
Kim bu şimdi?
Açmadan anlayamazsın.
Korkut selam. Ejder kardeşim ben.
Hayırdır Ejder? Beni mi özledin?
Özlemek demeyelim de bir sesini duyayım dedim. Çok oldu.
Hayırdır?
Çoktandır kraliçeden haber yoktu. Senden de ses alamadım. Bugün çok önemli bir sevkiyatım var benim akşam. Ama çok önemli Korkut. Hani ortalıkta bir yaramaz var mı, bir sakat var mı? Bileyim dedim, o yüzden seni aradım. Ne yapalım?
Sevkiyat derken?
Yani kraliçenin bir emri diyelim.
Hamdi abiyle ben inzivaya çekildik. Başka işler kovalıyoruz. Ortalık sakin.
Tamam, ben kontağa basayım ya.
Dur 2 dakika dur dur. Sevkiyat nedir, silah mı?
Ya onun gibi bir şey. Ama telefonda biliyorsun fazla teferruat, yorgunluk verir. O yüzden hadi kapatalım. Görüşürüz Korkut kardeş.
Hay ben senin. Ne yapıyorsun?
Nazlı'ya haber veriyorum. Eğer Ejder'in telefon sinyaline ulaşabilirse bir şeyler öğrenebiliriz.
İyi akıl ettin.
Babam sen niye bunun kulağına kar suyu kaçırdın ki?
Alım. Eğer her şey istediğim gibi giderse bir mermiyle iki hedef vuracağım. O yüzden yeter. Parçala bunu. Sinyal minyal gitmesin kimseye. Teşkilata gelmeyelim.
Bu Ejder'in sevkiyat dediği kraliçeden başkası değil.
Seni niye aradı sence?
Nabız yokluyor. Belli ki sınırdaki hareketlilikten haberi var.
Başkanım, Ejder kraliçeyi yurt dışına kaçırmak üzere.
Nereden biliyorsun?
Az önce beni aradı. Sevkiyatın gerçekleşeceğini söyledi.
Bu bir oyun olabilir mi?
Altay burada. Ejder'le konuşurken yanımdaydı. Biz de aynı şeyi düşündük ama Ejder sevkiyat için kesin konuştu.
Elimizde henüz başka bir koz da yok zaten. Hamdi ile konuş. Hemen harekete geçin. Altay da karargaha geçsin. Teşkilat ikinci kol olarak size yardım edecek.
Emredersiniz başkanım.
Allah vere de bu sefer istediğimizi alalım.
Fark eder mi bizim için? Ha bu sefer, ha son sefer. O kraliçe son nefesini verene kadar biz savaşmaya devam edeceğiz.
Yine de bizim için önemli bir şans. Siz harekete geçin, ben size haber vereceğim.
Anlaşılan bu sefer birlikteyiz Kurtbey.
Allah yardımcımız olsun. Ben karargaha geçiyorum.
Ben de Hamdi abiyi alıp hazırlıklara başlayayım. Eğer Uzay Ejder'in yerini öğrenirse bana bildirirsiniz.
Eyvallah.
Eyvallah.